Vay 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 vay. Yapma kızım, enseye kovma oğlum. Selamun aleyküm beyler. Abiler. Hayırlı iftarlar. İftarın üzerine bir tatlı mahiyetinde bir takım kuş atayım. Yaparsak biz yaparız. Kalite yine bizde. Hazır takım hazır. Eş, el, ayak, taban. Ah anam ah. Nasıl? Ah maşallah, erkeğe bak erkeğe. Ha. Harbiden kalite bizde. Kaçma kaçma, tamam dur. Gelecek sevgilin, dur dur, acele etme dur. Maşallah maşallah. Abi erkeğe bakın. <laughs> Ha maşallah. Ensede. Şu hareketi yapınca beni bitiriyor. Tamam oğlum. Tamam, yumurtayı kovalıyor. Tamam anladık. Çok iyiler maşallah. Çok çok iyiler. Abiler açılış serbest. Kaldığı yerde gider abiler. İkisi de bir de ayna kuyruk. O da mı ayna kuyruk? Biri kapalı kuyruk. Dişimiz kapalı kuyruk. Erkeğimiz ayna kuyruk. Abi kaliteleri tartışılmaz.